Burada baş sağlığı, orada gözler aydın. İki ayrı dünyada iki ayrı tören var. Tanrı katından gelen bir yüce buyruk üzere aramızdan ansızın çadırını deren var. Orada ecdat ruha şadümanlık içinde, burada tamu içre gönüllerde boran var. Eksilmiş bir yanımız, çarpılmış gibiyiz hep. Tanrı korusun sanki bozkurtluğa kıran var. Yukarıdan gök mü bastı, altta yer mi çöktü ne? Kimsede ağız dil yok, gözleriyle soran var. Buradan uğurlarken onu binlerce bozkurt, orada karşılayan binlerce alperen var. O gün Tanrı Dağı'nda, tan ağardığı çağda, dediler Oğuzhan'ın otağına giren var. Ve Tanrı Kutmete'nin huzurunda Atsız'ı, Kürşat'la, Kültigin'le diz vururken gören var. Töredir, konan göçer, doğan gün batar elbet. Tanrı zeval vermesin, devlet, din ve Kur'an var. Dayanılmaz olsa da atsızlığın acısı, Ulu Tanrı'ya şükür, yine toy var, Turan var.